Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi altının ilk gününden herkese günaydın.
Bugün kar yağmış.
Evet, bugün Ankara'ya kar yağdı. Çok heyecanlıyız. Çünkü senelerdir böyle kar görmüyorduk. Hadi gelin
Kar yağmış çok.
birlikte parka doğru gidelim. Bakalım parkta kar var mı? Varsa orada biraz oynayalım, değil mi Derin?
Evet.
Derin, yavaş Derin.
Kar yağmış.
Yağmış mı buraya kar?
Bak.
Evet.
Kaydırakların üstü inşallah yağmıştır.
Yani bizden önce gelip bozmadılarsa vardır kar.
Yok abi. Koymuşlar.
Çok fazla kar yağmadığı için azıcık kar görünce hemen seviniyoruz. <laughs> Değil mi?
Aa, anne baksana.
Ay.
Ne oldu Derin? Evet.
Anne aman üstlerine bak.
Evet, arabaların üstünü temizliyorlar.
Kar aldım bakın.
Bak anne o kadar ince ki ayağımla çözüyorum anne.
Aa!
Evet, ince yağmış.
Ama çok güzel olmuş ince de.
Evet. Şurada çocuklar oynamaya başlamış, kayıyorlar bak.
Anne.
Anne bu senin mi?
Anneciğim.
Bu senin mi?
Ne o Demir? Hayır. <laughs>
Anne, senin mi?
Değil, benim değil. Hayır. <laughs> Yazık bana Derin.
Anne.
Anneciğim. Çocuklar kızak getirmiş, kayıyorlar.
Aa, aa, yağmış da bozmuşlar anne.
Hı?
Yağmış da şey...
Ne oldu Derin? Aa evet, merdivenlerde kar olmuş. Ha ha ha. Ya ama hep bana atıyorsunuz ya. Neden hedef ben? Karlı kaydıraktan mı kayacaksın Derin? Kız uçarsın.
Bir
<laughs> Hadi bakalım. Bir, iki, üç. <laughs>
Anne! Anne!
Aa! <laughs>
Anne!
Evet.
Donmuş.
Dönme dolap da donmuş.
Gitmez harbiden.
Karın üstüne tam oturma. Popon üşür. Derin.
Dönmüyor ki anne, harbiden dönmüyor.
Buz tutmuştur. O nasıl dönecek şimdi?
Aa dondurdu.
Derin şuradan kaydırayım mı seni?
Böyle.
Gel. Evet, Derin parktaki oyuncakları bırakamıyor şu anda. Dikkat et, düşme. Evet, Derin kayacak yer buldu. Bir, iki, üç. <laughs> Gidiyor. Devam, devam Derin. <laughs>
Anne sen yapabilir miyim?
Dur abin de bir kaysın. Derin bak abine bak. Şimdi nasıl gelecek? Kaldır ayaklarını, kaldır kaldır kaldır. <laughs>
Anne. Sen gelmeyelim.
Tamam binelim. Bekle beni. Aa. <laughs> İyi kaydı burası Demir. <laughs>
Anne sen yapmışsın.
Anne. Kaydırak buz mu tutmuş? Evet, ona oturamazsın şimdi Derin. Orada buz tutmuş.
Acı lütfen.
Oturamazsın, buz tutmuş. Gel yanıma gel.
Anne.
Gel bak şurada kayan abiler var. Ee, Demir poşetini alıp bir şuradan denesene.
Gelsene. Gel seni aslanım.
Yukarı çık.
Kaymaz ki toprak.
Sen kar o kadar ince ki şansımızı deniyoruz. Oo, çok iyi Demir. <laughs> Poşeti tut, altından kayıyor poşet. Tutmuyorsun ki.
Anne şey bana.
Tamam sırayla. Keşke birkaç tane daha getirseydik ya. Aa, eldivenlerim düştü. Aa. Oo, abine bak Derin. <laughs> Yamuldu. Bir de Derin'i kaydır abisi oradan.
Mat mat öyle.
<laughs> Derine ver poşeti.
Tamam. Gel seni kaydıralım. Al bakalım.
Kalk alsın, öyle nasıl alacak?
Çık yukarı Derin, çık çık çık. Çık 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 gel.
O yer onlardır. Bak de, anne şuradan daha iyi kay.
Çık çık. Gel Deroş, hayır orası değil, gel yanıma. Çık, abinin olduğu yere git.
Anne buradan kaydı.
Koş koş koş.
Şöyle bak şöyle gelecek, şöyle dön.
Tamam, sen çağır yanına Derin'i.
Gel.
Derin koy poşeti.
Ver ağzına. Çık oradan anne.
Tamam gelsin de ben önünde durayım onun. Otur, tut önünü önden. Otur. Evet. Ayaklarını da kaldır kayarken. Bir, iki, üç.
Ayağını kaldır.
Kaldır ayaklarını yukarı kaldır. <laughs> Bir daha it abisi. <laughs>
Oyuncak değil.
İt it bakalım nereye. Aa! <laughs> Derin nereye gittin? <laughs>
Ver bir de.
Anne bir dakika.
Nereye gidiyorsun Derin? Düşersin, dikkat et. Abin geliyor, evet. <laughs> Çekil çekil önünden çekil Derin.
Kar yağıyor anne.
Derin önünden çekil. Derin de kaydır. Derin hadi yukarı gel. Sen de kaydırsın abi.
Kar yağıyor bu arada.
Ağaçların üstünden atıyor.
Bak bak hayır.
Evet. O senin kaydığın yere Derin'i de oturttur. Derin koş. Koş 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 koş.
Dur bura değildi.
Tamam, oturttur.
Dur biraz kalk. Kalk. Kalk.
Hazır mısın Derin? Bir, iki.
Ayağını kaldır. Ayağını kaldır.
Poşetten tutunsun. Poşeti tut elinle.
Tut. Ayağını kaldır. Kaldır. Yukarıya kaldır.
Aa! <laughs> Evet, Derin dönerek geliyor. <laughs> Derin dönerek yola devam ediyor.
Anne. Anne.
Eldivenin mi çıktı? Kaç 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 kaç.
Hayır.
Oo, Demir çok iyi gidiyor.
Evet, Demir yuvarlanarak yola devam ediyor. Üstü başı hep çamur oldu. <laughs> Şu yukarıda bir çırp üstünü. Karların üstüne doğru git.
Ayağını kaldır. Kaldır ayağını.
<laughs> Ağaca kadar. <laughs> Ha, kay aşağı doğru. Kay kızım, kay kızım. <laughs> Derini.
Ayağını kaldır bak. Ayağını kaldır. Yukarıya kaldır.
Kendini geriye doğru, evet.
Ayağını kaldır yukarıya.
At kendini yere. Oo! <laughs> Çocuklar. Derin ne yapıyorsun Derin?
Anne bu senin mi?
Ya. Ya sen sürekli bana kar atıyorsun bak.
Çek.
<laughs> Bak bana kar atma. Kız bak seni var ya yakalayacağım. Demir şuradan kaysana, Derin'in de aynı kaydırdığım yer yukarıdan. Orası iyi kayıyor.
Anne ben seni açacağım. Ben alayım geliyor.
Nerede kar oynayacaksın?
Aa, Ece'nin
Evet.
dört, altı,
Aa, eldivenin izleri çıkıyor. Ayak izin de çıkıyor Derin. Ayağını bas. <laughs> Ne son? Sen mi kayacaksın? Tamam kay hadi. Gel buradan kay. Burayı kimse kaydırmamış Derin. Bak buradan kayabilirsin gel. Yukarı doğru çık çık çık. Çık yukarı çık çık çık. Poşetin düştü. Çık yukarı. Çık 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 çık. Dikkat et ha. Dıkkın dışın. Biraz daha git. Tamam koy yere.
Elmacı pense. Aha.
<laughs> Bütün hasarları ben alıyorum burada. <laughs> Tamam Derin otur. Evet tut poşetini de. Ters mi koydun tutamıyorsun? <laughs> Tamam kaymaya çalış öyle. Altından kaydı poşet. Poşetini düzelt tekrar otur.
Evet Derin bugün kayacak.
Sana bir kayma yeri göstereceğim. Gel onu bırak.
Sen bir düzelt onun poşetini. Heh, otur şimdi Derin. Kay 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 kay. Evet. Yap yap yap, kayacak orası. Kuşlar var. Yavaş, dikkatli git. Kaçtı kuşlar.
Neymiş bu?
Kuşlar kaçtı. <laughs> Ne yapıyorsun Derin? Hazırım.
Oyun oynuyorum.
<laughs> Hadi gidelim Deroş'um.
Hem markete.
Markete mi? Şimdi oradan tekrar çık Derin yukarıya. Aynı yere otur, kayacaksın.
Anne size bir şey söyleyeyim mi? Ben de şuraya koyayım. Benim bundan aşağı iner.
Taşla kafasını <laughs> gözünü kırar.
Yok orada
Derin ne yapıyor? Miniş miniş geliyor. <laughs> Bak şimdi kalk. Daha yeni kaymaya başladığın yere gidelim tekrardan. En başa geç. Gel. Şimdi burası kayacak. Sen burayı kaydırdın zaten. Şimdi kayacaksın. Tavşan kızım gel.
Bana niye derken diyorsun?
Çünkü şapkan tavşanlı. Otur şimdi üstüne poşetin. Şimdi tutun. Hızlıca kaymayı dene. İttir kendini. Evet. İttir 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 ittir. Bak geliyorsun şimdi. Çek ayaklarınla. Çek çek çek. Abisi bir Derin'i arkadan destekle.
Anne burada kaymaz hiç ezilmemiş. Kaç.
Derin eziyor işte kayarak.
Kayda alıyorum, çamur da alıyorum.
<laughs> Evet, kar da alıyorsun, çamur da, doğru. Her yer çamur ve kar karışık. Ama biz oynuyoruz burada.
Evet.
Anne bak şimdi ne yapacağım.
<laughs> Ne yapamayacağım. <laughs>
Anne, bir adam nereye gidecek markete?
Evet. Hadi üşüdünüz artık, gidelim mi?
Markete mi?
Evet.
Ama ben çok kaldı.
Son mu kaldı? Derin arkadaşlara der misin abone olun.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.